Öldüğünü bildiğiniz birini yakınınızda görmek ama ona dokunamamak, olmadığını bile bile yaşıyormuş gibi bakmak nasıl olurdu? Yok olduğunun haberi yok olduktan yıllar sonra gelecek olan ama yok olan bir yıldız. İşte bunu düşündürüyor. Hubble teleskobunun 2022'de keşfettiği Earendel veya WHL0137 Taksim LS yıldızı şu ana kadar yakalanmış olan en uzak yıldız. Anlamı eski İngilizce'de sabah güneşi demek. Ayrıca Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi serisinden önceki olayları anlatan Silmarillion adlı kitabından bir karakter. Bize gelen ışığı tam 12.9 milyar yıl sonra geldi. Bırakın dünyayı, güneş bile yokken, hatta Samanyolu gökadası bile muhtemelen yeni yeni şekillenirken ve bunu bilmek şu an için zor olsa da güneş sistemini oluşturan süpernova patlamasını gerçekleştiren yıldız bile yokken bize şimdi ulaşan ışığı yola çıkmıştı. Yani o kadar eski. Öyle ki şu an gözlemlenebilir evrenin dışında bir yerde olmalı. Yani birkaç milyar yıl sonra görebileceğimiz alanın dışına çıkacak ve görüntüsü kaybolacak. Bu şimdiye kadar keşfedilmiş en uzak yıldızdı. Doğal olarak keşfedilmesi olay oldu. 30 Mart 2022 yılında gözlemlendi. Yıldız, kendisiyle Dünya arasında WHL 0137 Taksim 08 gökada kümesinin varlığının neden olduğu kütle çekimsel merceklenme nedeniyle tespit edilebildi. Kütle çekimsel merceklenme, yıldızdan gelen ışığı yoğunlaştırdı. Yıldız, çalışmalara göre tip 3 yıldız olarak değerlendiriliyor. Tip 3 yıldız, evrenin doğuşunda var olduğu düşünülen bir yıldız türü. Evrenin şimdiki yaşına ve görünen büyüklüğüne baktığımızda bu tür yıldızların artık olmadıkları düşünülüyor. Peki tip 3 yıldız nedir? Büyük patlama olduktan kısa bir süre sonra evrenin ilk zamanlarında madde yoğunluğu şimdiye göre daha fazlaydı ve evrende hidrojen, helyum, karbon ve oksijen dışında fazla bir madde yoktu. O zamanlarda ortaya çıktıkları sanılan yıldızlar tip 3 yıldızlardır. Şimdi var olmadıkları düşünülüyor. Tip 1 veya tip 2 olarak gözlemlenmiş sınıflar var. Güneşimiz tip 1 veya ufak yıldızlar sınıfına giriyor. Tip 2 ise orta büyüklükte olan yıldızlar için. Evrende şu an tip 3 yıldız bulunduğu düşünülmüyor. Tip 3 veya kara delik yıldızı, tip 3 yıldızlar içinde bir kara delik olan dışarıdan ise alev alev yanan yıldızlardı. Çapları 10 milyar kilometreyi yani dünyanın güneşe uzaklığının neredeyse 66 katını, Plüton'un güneşe uzaklığının 1.69 katını bulan devasa büyüklüklere sahiptiler. Şimdiye kadar keşfedilmiş en büyük yıldız olan Stephenson 218'in 6 katından daha fazla çapları vardı. Bu öyle bir mesafe ki ışığın yıldızın varsayımsal çapı kadar yol alması yaklaşık 33.356 saniye, yani 9 saatten uzun bir zaman alıyordu. Kütleleri güneş kütlesinin 1000 katı ile 10.000 katı arasında olabiliyordu. Bu tür yıldızlar var olduğu dönemde uzaktan bakıldığında oldukça parlak görünüyor olmalıydı.
Yıldızın çekirdeğindeki kara delik, yıldızın maddesini içine çekiyor ve bunu enerjiye dönüştürüyordu. Ta ki kara delik yıldızı tüketene kadar. Ancak bu kadar büyük olmanın bir bedeli vardı. Bu tür bir yıldızın ömrü büyüklüğüyle doğru orantılı olarak sadece birkaç milyon yıl sürüyordu. Ve yapılan çalışmalara göre muhtemelen bir süpernova olarak patlamayarak içe çöküp kara deliğe dönüşüyordu. Bu kadar kısa ömürlü oldukları için hem şimdi olmadıkları düşünülüyor hem ispatlanması zor. En iyi ihtimalle kendileri şu an var olmasa bile bize bu yıldızların geçmişteki halinin görüntüsü ulaşıyor. Burada mesele o gelen ışığı yakalamak. Günümüzdeki teknoloji ve gözlem yetenekleri sayesinde o ışığı artık yakalayabiliyoruz. Yıldızın kırmızıya kaymasının 0.1'lik yanılma payıyla 6.2 olduğu belirlendi. Peki nedir bu kırmızıya kayma? Fizik kurallarına göre her ışık görünüm olarak elektromanyetik tayfın içinde bir yerdedir. Her ışığın elektromanyetik tayfta bir karşılığı vardır. Kimi ışıklar gözümüzün algılayabileceği tayf aralığındayken kimileri gözümüzün algılayamayacağı tayftadır. Bu tayfta ışıklar dalga boyu ve frekansa göre gösterilir ve dalga boyu ve frekans ters orantılıdır. Yani biri artarken öbürü azalıyor ve aynı şekilde tam tersi de oluyor. Işık hareket ederken doğal olarak bazı değişimlere uğrar. Işığın yol aldığı mesafe uzadıkça ışığın frekansı azalıp dalga boyu artar ve dalga boyu kırmızı veya kırmızıya yakın renklere kayar. Bu kaymanın değişimi sayesinde bize gelen bir ışık dalgasının ne kadar uzaktan geldiğini hesaplayabiliyoruz. Gözümüzün algılayamadığı tayf içeren ışıkları da çeşitli aletler ve algılayıcılar ile tespit edebiliyoruz ki bize gelen çoğu uzay fotoğrafı bu şekilde ulaşıyor. Bir önceki keşfedilmiş en uzak yıldız Icarus bir mavi süperdevdi ve bize ulaşan ışığı 9.34 milyar yıl öteden geliyordu. Yıldız eğer hala var ise şimdi 14.4 milyar ışık yılı uzakta olduğu düşünülüyor. Yıldızın mavi bir süper dev olması gözlemlerde gözlemlenmesini kolaylaştırdı ve ışığı algılanabildi. 2022 yılında Earendel keşfedilene kadar Icarus gözlemlenmiş en uzak yıldız olma rekorunu elinde tutuyordu. Yani daha uzak bir yıldız keşfedilene kadar Earendel keşfedilmiş en uzak yıldız olarak zirvede olacak. Şimdiye kadar kuramsal kalmış ve tahminlerle ortaya çıkmış bir yıldız türünün incelenecek olması, yıldızın keşfedilmiş en uzak yıldız olması onu değerli yapıyor. James Webb ile 2 Ağustos 2022'de bir fotoğraf alındı ve yayınlandı ve daha sonra yine incelenecek. Evrenin ilk zamanlarında ne olduğunu, ilk yıldızların oluşumunu anlayacağız. Güneş sistemi ve dünya uzun süre önce patlamış bir süpernova ile oluşan cisimler. Yani klasik olarak aslında hepimiz yıldız tozuyuz. Eski bir yıldızın kalıntısı, cansız parçaların birleşip canlanmış hali. Sen, ben, o ve bu. Biz buyuz. Her şey.
Kim bilir, milyarlarca yıl önceki görüntümüz şu an evrenin hangi kısımlarında dolaşıyor ve oradan o zamanki halimizi gözlemleyenler ne görüyor? Uzun bir zaman önce yola çıkan görüntüsü ulaşan o yıldızın patladığını ve tüm bunların oluştuğunu tahmin edebiliyorlar mı? Bizi oluşturan o büyük patlamayı gördüler mi yoksa? Yoksa bizi oluşturan patlama başka bir yerdeki hayatın sonunu mu getirdi? Sonsuz uzayda, sonsuz kere yerde, sonsuz defa oynatılacak olan o görüntüyü yakaladılar mı? Yoksa yakalayacaklar mı? O zaman göründüğümüz yer ile şimdiki yerimiz ne kadar uzak? Uçsuz evrende bunları merak eden başka varlıklar var mı? Bizim çok uzun zaman önceki halini gördüğümüz o yıldızların oluştuğu yerde şimdi ne var? Şu an büyük yıldız halini gördüğümüz cisimler acaba uzun zaman önce patladı ve o patlamadan sonra etrafa saçılan maddelerden yeni güneş sistemi ve gezegenler oluştu mu? Evrende ışığı bize ulaşan tüm uzak cisimler tamamen uzaklaşıp ışıkları kaybolana kadar onlara gidebilecek miyiz? Paradoksa ayırdığınız zaman için teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere.